Şöyle.
Geliyor.
Gelsene bir araya.
Ne yapıyorsunuz lan?
Arena arena.
Bir relok atayım ben. BF'de çıktık diye herkes relok atsın boşta olunca.
Neden?
Partide isimler şeye giriyor.
Ha, tamam.
Beyaz yanıyor.
Böyle şey kokların orada duruyor. Çağ Ankaralı diye. Dur geliyor. Kamp 2 relokatla geliyor.
Değil de şu.
Yoksun. Kamp 2 değil mi? Hı hı. Gel bakayım. Dur. Tamam. Bir kere daha git. CP'siz vurduydum da. Tamam kaka.
Amcık.
Efendim. Ay sikerim ben.
Vuramadık.
Ay sikerim sizin manyağınızı da. Onu vuranı da.
Ne vuruyorsunuz lan?
İkiye geçmeyin.
Ne yaptınız dayı?
Bire de geçmeyin. <laughs> Ortalık yanıyor amına.
Her yere okçu mage.
Okçu ku. Atıyoruz mu PK?
Atalım.
Evet.
Vuralım parti. Ne de varsa atın parti. Geldim.
Var mı parti kurayım yoksa?
Kur kanka kur.
EP attım yok burada Ahmet.
Çok bir keyif alacağınızı düşünmüyorum.
Buraya attım.
Çok leş.
Yok burada. Oburix attım. Mr. X yok. Ankaralı yok. Bu burada. Farmille kim amına koyayım? Ya ama oynarız XC ya. Zaten map var. Ağlattım Mert sen de yoksun. Bastım SC. Yine botman atlayın büyük bakalım. Bir çaresini bulacağız. Bunlar niye kaçıyor lan buraya? Kahpelik olabilir bu işin içinde.
Ha, bir de iki de komple karı okçu ve mage var amına koyayım her yerde.
Ben şuradan bir kafamı çıkarayım bekleyin bir tur. Yürü koş. Ne olur çık yere. Attım kür.
Ne oldu? Berbat.
Anladın mı demek istediğimi?
Çık hacım çık.
Berbat.
User in your channel timed out.
Bekleyin bir ikiye bakayım.
Hı.
Paruslar herhalde üstün K bugün. Humanlara bakıyoruz tona. Evet humanlar hepsi tonda. Ondan olabilir. Bire bakıyoruz.
Hadi la kalkın bir şey yapak akla bakla olmaz.
Gel dire kafana oyna buraya ya, olduğu kadar.
İki mi bir mi?
1 1 1 de burada çok kalabalık ama.
Oğlum hani atladığın gibi okçular amına koyduk. Deli diş geliyorlar.
Allah.
Mele de var. Mage de var. Baksana şuraya. Kaç parti mage var lan burada?
Ne gerçi ranka bakınca metinler bilen rankta yani.
<clears throat> Normalde ya.
Bir şu an güzel gibi.
Güzel değil hacım. Bir de şu an mage okçu ırkı var. Bir bakalım.
Tugay nerede?
Bakıyorum ne var. Ya vurmayın bana amına koyayım.
Lan bunlar botmanı bile tutuyorlar lan.
Yok dayı. Her yer şu an karus full.
Hmm.
Parayı da çökmedik mi onlara?
Biri atlasana bir tur. Atla atla. Kafan torlu direkt de öldüm lan. Çok mage var bu ne oğlum? Dumanlar hepsi tonda dayı baksana.
Yeni yeni çıkıyorlar.
5 dakika bekleyek. Hadi gidelim slot vurak diyeceğim de botmaya da atlayamayız.
Slot Bros en güzel de işte.
Hmm. Botman boşalmıştı.
He boş boş boş.
Ha burada Jago var.
Üstümüze taş alın da.
Jago'yu alsana. Jago TP'me gel.
Jago kim amına koyayım? Gel botmaya gel.
Jago.
Tek tek atlıyoruz ki amına koyayım ya.
Arkandaydım ben senin de. Bilerek görünmezliğim açılmasın diye bunları atmadım.
Tam gel su beşik. Klasör sablı. Doğru attım hoş Ahmet hoş. Attım ben sana kür.